Hepinize merhaba. Şimdiden iyi hafta sonları dilerim. Antalyaspor'da bugün koronavirüs test günüydü ve test sonuçlarında e, hiç de parlak olmayan sonuçlar ortaya çıktı. Tam elli kişinin testi pozitif çıktı. Bu bir rekor. Daha önce herhangi bir kulüpte bu sayıda, bu oranda e, pozitif e, test çıkmış mıydı? Sonuçları pozitif olan test var mıydı? E, test günü yaşanmış mıydı bilmiyorum ama herhalde hem dünyada hem de Avrupa ölçeğinde baktığımızda bir rekordu. Maalesef böyle bir sonuç çıktı ortaya. Dolayısıyla onlar bugün yapmaları gereken yolculuğu gerçekleştiremediler. İkinci test sonucunu bekliyorlar. Gece yarısından sonra bu testlerin sonuçlarında belli olacağı yönünde bir bilgi var. E, her halükarda ben Beşiktaş Antalyaspor maçının erteleneceğini, bir başka tarihte oynanacağını düşünüyorum. Çünkü e, hafta başı yapılamaz. Beşiktaş'ın Perşembe günü eleme maçı var. Şimdi e, geçmiş olsun diyoruz ama dünyadaki genel gidişat değişmediği sürece maalesef e, futbolda da buna benzer vakalar devam edip gidecek. E, dünyada da beklenti yıl sonuna doğru ki e, Ekim ve Kasım aylarında e, birazcık daha zirve yapacak ama Kasım'dan sonra ya da işte e, Kasım'ın ortalarından itibaren normalleşme süreci başlayacak. Aşıların da e, artık kullanıma sunulmasıyla birlikte köklü çözümler üretilecek koronavirüsle birlikte. Ancak dünyadaki genel gidişat değişir ve koronavirüsün önü alınırsa futbolda da daha sağlıklı, steril bir ortam var. Ortam olacak ve buna benzer vakalara rastlanmayacak ama dünyadaki salgın devam ettiği sürece futbolda olmaması imkansız maalesef. Bir kez daha geçmiş olsun diyoruz Antalyasporlu futbolculara, teknik heyete çalışanlara, bütün Antalyasporlulara. Transferde artık geri sayım başladı. Bir iki hafta içerisinde takımlar son hamlelerini kesin bir biçimde yapmak zorunda. E, bütün takımlardan ayrılacaklar e, ve takıma yeni katılacaklar var. E, Jailson bugün ayrıldı ve Çin'e gitti, veda etti Fenerbahçe'ye. Galatasaray'dan ayrılacak oyuncular var. Hiç beklenmedik oyuncuları transferi de söz konusu olabilir. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik Emre Taşdemir'in Kayserispor'da e, yeniden forma giyebileceğini, Kayserispor'da kiralık oynamıştı. Bu kez Kayserispor'a bütün haklarıyla gitme ihtimali var Emre Taşdemir'in. Galatasaray'da böyle bir gelişme var. E, Vida'nın e, teklifler aldığı ve Rus Premier Ligi'ne gidebileceği Dinamo Moskova'nın onun transferini ısrarla istediğinden bahsediliyor ki başarılı bir Ukrayna deneyiminden sonra Beşiktaş'a kazandırılmıştı Domagoj Vida. E, bu konuda herhangi bir doğrulama gelmedi. Ne Vida'nın menajerinden ne de Beşiktaş kulübünden ama şunu net bir biçimde biliyoruz. Beşiktaş Vida için gelecek teklifleri değerlendirmek zorunda. Değerlendirme kararlılığında, çünkü Beşiktaş satarak yeni transferlerini finanse edebilecek. Beşiktaş'ın en önemli transfer hedefi Nikola Kalinic, hep söylüyoruz. Beşiktaş önümüzdeki hafta içerisinde bu transferi bitirmek istiyor. Çünkü neredeyse iki ay oldu. Ee, Burak Yılmaz takımdan ayrıldı, Lille'e katıldı ve Beşiktaş hala aradığı, oyunu değiştirebilecek, ihtiyaç duyduğu forveti transfer edemedi ve listesinin başında hala Nikola Kalinic var. Atletico Madrid'de son görüşmeleri yaparak önümüzdeki hafta içerisinde ben Beşiktaş'ın bu transfere nokta koyacağını ve Nikola Kalinic'i transfer edeceğini düşünüyorum. Gerçekten e, yurttaşı ve Hırvat milli takımında birlikte oynadıkları Domagoj Vida'yı aramış mıdır Kalinic? Beşiktaş'la ilgili daha detaylı bilgileri edinebilmek için bilmiyorum. Olabilir. İhtimal dahilinde, çünkü zaten futbolcular arkadaşlar ve yaptıkları en önemli şey bu transfer dönemlerinde e, Transfer teklifi aldıkları ülkenin ve kulübün koşullarını en iyi bilen orada oynamış oyuncuları, arkadaşlarını aramak olabilir. O bakımdan ben aramış olabileceğini düşünüyorum ama bu konuda bir bilgiye sahip değilim. Benim inancım Beşiktaş'ın hafta içerisinde bu transferi bitireceği yönünde. Saido Berahino önemli bir futbolcu. İngiltere'de oynadı yıllarca. Şimdi Zulte Waregem takımında oynuyor. E, ve bu takım yeni bir stat inşa ettiği için, çok maliyetli bir projenin içine girdiği için belli oyuncularla yollarını zorunlu olarak ayırmak durumunda. Onlardan bir tanesi de e, bu futbolcu olabilir mi? Saido Berahino. Muhtemeldir ki Saido Berahino'yu bütün haklarıyla değil ama kiralık olarak takımdan çıkartmak isteyecekler. Türkiye pazarında Beşiktaş ve Trabzonspor'a önerildiğini biliyoruz. Beşiktaş'ta yapılan görüşmelerde ki bu oyuncu forvet e, bir sonuca ulaşılamadı. Ama Trabzonspor e, Alexander Sörloth gittikten sonra İngiltere'den golcü aldığı halde bir e, forvete daha ihtiyaç duyuyor. Saido Berahino transferi üzerinde ısrarla duruyor. Bu futbolcunun e, santrfor mevkinde oynuyor. Transferinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Zulte Waregem takımından da çıkışının kolay olduğundan bahsediliyor. yirmi yedi yaşında özellikli bir oyuncu. Daha önce Fenerbahçe'nin transfer gündemine gelmiş. Bugün e, Türkiye temsilcisi Murat Erdoğan'la canlı yayında bir görüşme yaptık ve net bir biçimde Trabzonspor'la görüştüklerini, Beşiktaş'ta da bir görüşme yaptıklarını söyledi. Trabzonspor olma ihtimalinin yüksek olduğunu ifade etti ama e, Beşiktaş'ın ilk hedefi Kalinic. Dolayısıyla Beşiktaş'a önerilen e, bu oyuncular ikinci, üçüncü alternatif olarak kalıyorlar. Ben bir kez daha söylemek istiyorum. E, Kalinic transferini Beşiktaş'ın önümüzdeki hafta içerisinde bitireceği yönünde bir inanca sahibim. E, edindiğim bilgiler bu yönde. Gördüğüm bu. E, ve Fenerbahçe. Fenerbahçe transfer çalışmalarını devam ettiriyor. Tabii herkes Samatta, Papis Cisse diyor. Bu futbolcularla ilgili bir temas var, bir müzakere süreci var. İlerlediği için bu futbolcuların transferi ön planda gözüküyor ama e, bazı başka oyuncular da önerilmişti. Fenerbahçe'nin de transfer koşullarını sorduğu oyuncular var. Onlardan bir tanesi Kevin Gameiro. E, Valencia'da oynuyor Fransız e, futbolcu. Valencia tabii zor günler yaşıyor. Pek çok Parejo gibi önemli oyuncularını temel taşı ki Valencia'nın taraftarla da ilişkisi en iyi olan oyuncularından bir tanesi. Onu elden çıkardığına göre Kevin Gameiro'yu, maliyeti yüksek bir oyuncuyu haydi haydi elden çıkartır. E, dolayısıyla Fenerbahçe de bu, bunu bildiği için e, Valencia'dan bu futbolcunun durumunu, transfer koşullarını sordu. Ancak futbolcunun gitmeye niyeti yok ve iki sene daha devam edecek olan sözleşmesini tamamlamak istiyor. Dolayısıyla gitme niyetinde değil. O bakımdan Fenerbahçe'nin gündeminde olmakla birlikte çok fazla ön planda tuttuğu bir futbolcu değil Kevin Gameiro. Atletico Madrid'de, Sevilla'da ve Valencia'da iyi işler yaptığı kanaatindeyim. Güçlü bir oyuncu. Kanatlarda da oynayabiliyor. Hücuma yönelik ve bitirici bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Şimdi bir başka oyuncu var Fenerbahçe'nin gündeminde olan. İlginç bir oyuncu. Hırvat kökenli ama Almanya'da futbola başladı. Almanya'da futbol eğitimini aldı. Antonio Colak'tan bahsediyorum. Bizim gurbetçilerimiz gibi yani. Ve Antonio Colak konusunda Fenerbahçe'nin gerçekten bir girişimi var. E, aynı zamanda P A O K da bu futbolcuyu almak istiyor. Niye? Çünkü P A O K, Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın gündeminde olan Chuba Akpom'u sattı. Middlesbrough ile Championship takımı Middlesbrough ile anlaştı. üç nokta iki milyon euro kazanacak bu transferden. Zaten o da İngiliz golcü Akpom da tekrar İngiltere'ye dönme niyetindeydi. Ama Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de bu oyuncuya talip olmuş. Şimdi onun boşluğunu Antonio Colak da doldurmaya çalışıyor ama benim Yunanistan'dan P A Ok'a yakın isimlerden öğrendiğim kadarıyla Fenerbahçe'nin bu futbolcuyla ilgili, Hırvat asıllı Alman futbolcuyla ilgili teklifi çok daha iyi. Dolayısıyla Fenerbahçe eğer karar verirse bu futbolcuyu transfer etmeye çok daha yakın. Hoffenheim'de oynadı, Ingolstadt'ta, Ingolstadt'ta oynadı, Nürnberg'de oynadı. Yani önemli takımların formasını giymiş. yirmi yedi yaşında olmasına rağmen çok sayıda takımda oynayıp tecrübe kazanmış bir futbolcu ve hem Alman hem de Hırvat pasaportunu taşıyor. Forvet mevkinde oynuyor. Antonio Colak Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olan futbolculardan bir tanesi. Bununla birlikte Papis Cisse ve Samatta sözlerimizin başında söylediğimiz gibi Fenerbahçe'nin transferini düşündüğü ve bu konuda müzakere başlatıp ilerleme sağladığı futbolculardan bir tanesi. Papis Cisse zaten boşta. Papis Cisse e, Alanyaspor'a dönebilir mi? E, e, tabii Alanyaspor'a dönme ihtimali vardı. Alanyaspor ona bir sözleşme, yeni sözleşme teklif etti ama e, onu kabul etmedi. Babacar geldi Alanyaspor'a. Bundan sonra Alanyaspor'un yeni bir E, sözleşme teklif etmesi söz konusu olabilir mi ya da güncelleyebilir mi teklifini bilemiyorum ama Fenerbahçe parasal konularda çok zorlanmadan bence Papis Cisse ile anlaşır ve yapabileceği, yapmayı arzu ettiği iki santifordan bir tanesi Papis Cisse olur. Ondan sonraki Antonio Colak mı olur, ikinci santiforu, yoksa Samatta mı olur bilemiyorum. Önümüzdeki günler bize bunu gösterecek. E, Abdürrahim Albayrak Bakü'deki maç öncesi dedi ki Galatasaray'da ikinci başkan Abdürrahim Albayrak, E, gidenler de olabilir, gelenler de olabilir dedi. Ben Galatasaray'da önümüzdeki hafta içinde olmak kaydıyla ki hafta sonunda bu, bunun içine koyarak konuşmak lazım. E, çok önemli gelişmeler olabileceği kanaatindeyim. Bunun ipuçlarını ve edindiğim bilgileri sizlere vermiştim daha önceki videolarımda, özellikle de son videomda. E, hiç beklemediğimiz oyunculara da transfer teklifi gelebilir ve onlar ayrılabilir. Emre Taşdemir geçen sene Ka- Kayserispor'da kiralık olarak oynamıştı. Bence Emre tekrar Kayserispor'a gidecek ama bugün bu sefer bütün haklarıyla gidebilir. E, ve Galatasaray bir oyuncusuyla e, yollarını ayırmış olacak. Yabancılardan Mbaye Diagne'ye ama en başta Belhanda'ya teklifler var. Elbette ki Galatasaray bunları değerlendirmek isteyecek. Mbaye Diagne önemli bir oyuncu. E, Bakü'de iki tane gol attı. E, istekli olduğunu gösterdi. İlk lig maçında Gaziantep'te sonradan oyuna girip hareketlilik de getirmişti. Bir topu da direkten dönmüştü. E, elbette ki Falcao olmadığında uzun maratonda ihtiyaç duyabileceği oyunculardan bir tanesi. Dolayısıyla ona çok ama çok iyi bir teklif gelirse bu aşamadan sonra Galatasaray satar.
E, yoksa e, satma niyetinde değil, uzun maratonda bir rotasyon oluşturacak benim anladığım kadarıyla. Hafta içinde olacak maçlarda belki rakibin de durumuna göre Diagne'yi kullanabilir. Genelde Falcao'yu kullanabilir. Bazen ikisini bir arada oynatabilir. Dolayısıyla ikisine de ihtiyaç duyuyor ama ona da teklifler var biliyorsunuz. E, Larabi takımı ona talip olmuştu ama çok daha iyi nitelikli teklifleri Galatasaray onun için değerlendirecektir. Fakat her ne olursa olsun bir iki oyuncu dışında ve yeni transferler dışında Galatasaray her oyuncusuna gelebilecek teklifi değerlendirecek. Buna mecbur diğer kulüplerimizde olduğu gibi. Abdurrahim Albayrak'ın e, açıklamaları da bence bu noktaya vurgu yapıyor. E, ben önümüzdeki günlerde Belhanda başta olmak üzere Galatasaray'ın pek çok yabancı oyuncusu Ryan Babel yine en ön sıralarda yer alıyor. Gelebilecek teklifleri Galatasaray'ın değerlendireceğini ve Galatasaray'da peyderpey ayrılıkların yaşanacağını düşünüyorum. Böyle bir ayrılık süreci yaşanabilir Galatasaray'da. Bu konuda gelişmeleri takip edeceğiz ve edindiğim bilgileri de yine YouTube kanalımda sizlerle paylaşacağım. Peki Idrissa Doumbia ne oldu? Sporting Lizbon'da oynuyor. Defansif orta saha oyuncusu. Çok başarılı ve Galatasaray taraftarı da bir anda ilgi gösterdi ve bu oyuncunun transferiyle ilgili gelişmeleri merak ediyor. Şimdi Sergio Crintinas, Rekord Gazetesi'nin yazarı, Sporting Lizbon'u çok iyi biliyor. Oradaki gelişmeleri anı anına takip ediyor. Ee, yayınımızda Radyospor'da e, bu futbolcunun Galatasaray'a transferinin mümkün olduğunu ve kısa bir sürede çözülebileceğini söylemişti. Hak veriyorum kendisine ama Sporting Lizbon'da dün, bugün Antalyaspor'dakine benzer bir gelişme yaşandı. Çok sayıda koronavirüs vakasına rastlandı. Yapılan testler sonrasında ondan fazla e, insan da Sporting Lizbon kulübünde e, test sonuçları pozitif çıktı. Çoğu futbolcu, hatta kulüp doktorunun testi bile pozitif çıktı. Bu tam bir kriz olarak e, değerlendiriliyor Sporting Lizbon'da. Dolayısıyla bir karantina süreci var. Karantina süreci başladığı için Sporting Lizbon lig maçını oynayamayacak ve Sporting Lizbon Perşembe günü bir Avrupa Ligi maçına, ön eleme maçına çıkacak üçüncü turda. Dolayısıyla şu an itibariyle Idrissa Doumbia dahil olmak üzere hiçbir oyuncusunu bırakamaz. Normalde Idrissa Doumbia'yı göndermeyi planlıyordu. En azından kiralık olarak vermeyi planlıyordu ve Galatasaray doğru ilgi gösterdiği için Galatasaray'la anlaşmaya yakındı ama bu transferin Sporting Lizbon'daki bu özel, bu özel durum için, özel durum nedeniyle, yani koronavirüs sayısının fazla olması ve takımda pek çok oyuncunun karantinaya girmiş, girecek olmasından dolayı bir hafta içinde çözülmesini beklemiyorum ben. Ee, normalde eğer böyle bir sorun yaşanmasaydı Sporting Lizbon'da kısa bir süre içerisinde çözülebilecek bir transfer olarak gözüküyordu. Edindiğimiz bilgiler bu yöndeydi. Sergio da bu yönde bir bilgi vermişti canlı yayınımızda. Ancak e, bu sorun nedeniyle ben Perşembe'ye kadar bekleyeceğini, elindeki mevcut oyuncuları tutmak zorunda olduğunu, çünkü maça çıkarmak zorunda takımını Perşembe günü. E, dolayısıyla e, maçtan sonra, Perşembeden sonra bu işin e, Galatasaray adına netleşeceği kanaatindeyim. Idrissa Doumbia hala Hemen bitecek bir transfer olmasa bile bugün itibariyle ortaya çıkan durum nedeniyle hala Galatasaray'ın en önemli transfer opsiyonu orta sahaya yapılacak transferlerden bir tanesi olarak. Ve Galatasaray'ın tabii gidecek oyunculara bağlı olarak bir stoper daha alabileceğini söylemiştik size. Çok sayıda oyuncu öneriliyor Galatasaray'a ve teknik ekipte yöneticiler de izleme ekibine gönderiyorlar bu oyuncuları. Gerçekten Galatasaray'ın ayarında mı? Galatasaray'ın ağırlığını taşıyabilecek stoperler mi? İzleme ekibinin raporlarına göre de elbette ki yönetim bir karar verecek. Bu çerçevede de yöneticiler, daha doğrusu teknik heyet karar verdikten sonra yöneticiler de izleme ekibinin raporlarını yönetim değil Fatih Terim değerlendirecek ekibiyle birlikte. Sonrasında da yönetim eğer şartlar uygunsa bu yönde bir girişimde bulunacak. Galatasaray başta orta saha olmak üzere bir de stoper transfer edebilir ama dediğim gibi önce gidecek oyuncular e, önemli. Ben pek çok oyuncuya e, kapının açık olduğunu, pek çok oyuncunun ayrılma olasılığı olduğunu biliyorum. Sadece bunu yabancı oyuncuları kastediyorum, yeni gelenler dışında. Sadece bunları Ryan Babel ve Yunus Belhanda ile sınırlamamak lazım. Sürpriz ayrılıklar da olabilir Galatasaray'da. Bugün itibariyle sizlere bu videodan aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.